Yeni bir günden yeni bir vlogla herkese merhaba. Vlogu başlatayım dedim. İşe geldik. Saat 4'e 6'ya 20 dakika var. Hemencecik birer kahve. Daha evdeki kesmedi arkadaşlar. Ay çok güzel. Akşam saat 9 olmadan uyumuşum. Ay nasıl güzel uykumu almışım. Dinç, enerjik bir şekilde. Ama yavaş yavaş çalışarak çalışma gününü başlatayım dedim. Umarım sizler iyisinizdir. Umarım sizin için her şey yolundadır. Çok çok teşekkür ederim güzel yorumlarınız için. Ben sizi yorulmayın diye hani yazmak zorunda değilsiniz diyorum. Yanlış anlamayın. Yazmak isteyen her zaman yazabilir bana. Zaten yorumlarınız sayesinde insan daha çok motive oluyor ya. Mutlu oluyor, motive oluyor. Hep yüzümde bir tebessümle okuyorum onları. Mehmet diyor ne yaptın yine kaktın kafayı. Gülüyorsun kendi kendine. Dedim benimkilerden gelenleri okuyorum. Öğleden sonrasından merhaba. <laughs> Arkadaşlar eve geldik ya. Bir uyumuşum bir uyumuşum sormayın. Ama gelir gelmez yattım. Gerçekten dedim. Yetiyorum ben Mehmet. Neden yattım bilin bakalım. Çünkü yarın evdeyiz. Evet, yarın tatil yazmışlar bize. Haftanın tam ortasında. Yani böyle de iyi oluyor. Her türlü tatilin her türlüsü güzel. Böyle 2 gün çalışıp birazcık mola. Sonra tekrar 3 gün. Bu hafta cumartesi çalışacağımız için nereye gidiyorum bilin bakalım. Bugün dedim saat 4'ü 20 geçiyor. Bugün işimi şansa bırakmayarak gidiyoruz Teddy'ye o yapışkan şeyleri almaya. Akşama ya da yarın evdeyken artık o perde takılacak. Perdesiz kaldım. Bir de diğerini aldım diye o yukarıdakini çıkardım. O sopaya ihtiyacım yok falan diye onu attım bir de. <laughs> Perdesiz duruyorum kaç gündür. Anlayacağınız bahçeye gitmeden hemen o işi halledeceğim. 40 dakika, 40 dakikam var. Her türlü hallederim. Ay size ne diyecektim? Mayko video çekmiş. Ay. Neyse ben yolda giderken siz onları izleyin. Kısacık ama ilk videosunda yolu gösterdiğini düşünerek kendini gösteren Maykom. Ay öpüyorum onu buradan. Çok güldük ablamla yine. Çünkü sokağa falan gösterdiğini zannediyor. Yani en azından konuşması öyleydi. <laughs> İzleyin. Ha, o ilk iki video dünden son kısımda bu sabahtan köye kar gelmiş. Kışı yaşıyorlar, kışı tekrardan. Burası da pek yaz sayılmaz.
Biserçin'in sokakları işte.
Komşular. Kimse yok sokaklarda. Herkes evinde. Bugün çok soğuk. Ama idare ediyor. Değeri yani bizim dilce. Fatma annenin 6 ayını okuduk. Nefesler söylendi. Lahiler. Yasin okundu. Allah kabul etsin. Bunlar konular komşular. Çok boş evlerimiz var köyde. Gençler Avrupa'ya girdi, çıktı. Kimileri şehirde. Vallahi insan kalmadı köyde. Burası da teyzemin. Teyze. Teyze. Bu teyzemin bahçesi. Burada bir ev daha var. İkiz evler. Burası bahçesi. Yani bahar geldi, hoş geldi. Kızlar günaydın. Sabah kalktık, her yer bembeyaz. Kar yağmış, soğuk. Yeniden kış geliyor sanki. Ama çok sürmez inşallah. Allah'ın işine gene de karışılmaz. Kimi defa boş boş konuşuyoruz. Zeynep kar görmeyi istedin. İşte sana kar. Bahçede böyle.
Mayko'yu izlerken siz ben geldim. Arkadaşlar buldum şunları. Hı. Ama perde, ay bakar mısınız bu nasıl? Bu yukarıdan böyle. Of. Perde aldın Zeynep, niye bakıyorsunuz diye soruyorsanız. Niye bakıyorsun? Ha, perdem büyük cam için almışım galiba. Benim canım 80'miş, 80. Ama olsun. Şimdi perdeyi keşke yanıma alsaydım. Ama tam emin olamadığım için almadım. Değiştirebilirim sonra. Ben bir şey daha bakacaktım buradan. Şimdi bunu aldım. Ay boş boş dolanıyorum. Ne yapacaktım ben? Bir şey vardı aklımda. Aa, tuzluk, tuzluk. Ay Allah aşkına. Tuzluk. Gayet normal bir tuzluk arıyorum. Nerede olabilir? Burada tuzluğa benzeyen hiçbir şey yok. Sorayım ben. Bunlar ne? Ha, bunlar kavanoz. Of. Tencerelerin yanında olabilir mi? Olamaz. Ha? Yok. Bu da tuzluk değil. Ha. Bu nereden gelmiş acaba? Ha, bir tane de burada var. Şunun deliklerine bakacağım.
Şunu mu alsam? Gayet normal tuzluk işte. Alayım ben şunları. Şu ikisini. Bunun fiyatı yazmıyor ama. Sonra sorun olacak kasada. Durun bakayım diğerinde yazıyor mu? Diğerinde de yazmıyor. Bu kaça? Bu 3. 3 tane. Bana bir tane lazım. Bir tane. Hazırım ben. <laughs> Camimizin yanından geçerken hemen göstereyim. Ay şu gölgelik yoktu. Yeni yapmışlar onu. Güzel olmuş. Oy, şimdi bahçeye gideceğiz Leylüş'ümle. Hem bugün böyle bir hem işteydim zaten saat 2'ye kadar. Sonra da uyuduk. Olsun, bu akşam bizim. <laughs> Bu akşam böyle bir güzel derleyip toparlayacağım biraz tabii ki tavsiyelerinize uyarak, hiç koşturmadan. Böyle eni konu. <laughs> Eni konu. Ay tohumları koyacağız. Tüm tohumlarımız suya batmış arkadaşlar. Nasıl denir? Batmış. Dibine çökmüş suyun. Üzerinde yok. Üzerinde olunca tohum boş mu oluyordu? İşte benim aldıklarım. Hani benim domateslerden falan aldıklarım. Aldığım tohumlar. Biber. Bulgaristan'dan rennin getirdiklerinden var. Kabağım yokmuş. Kabak. Böyle bildiğimiz hani yemeğini yaparız ya. Yeşil daruzun kabak. O yok ve salatalık. Ama onları alırız. Dün tüm tohumları çıkardım meydana. <laughs> Mehmet'le baktık ne var ne yok diye. Patlıcan bile var. Ama kabaksız kalmışım. Ay. Güneşimiz güzel ama ısırıyor. Ay köyde nasıl kar yağmış gördünüz mü? Kar. Ama tutmaz çok. Yani o eski kara benzemez o. Geçer. 2 günde hiçbir şey kalmaz. Biraz ısınsın da. Burada da bu hafta soğuk veriyorlar. Sonra ısınacak havalarımız. İnşallah. Annem babamın tohumları çıktı bile. Fideleri. Oo, fidelendi. Bahçeye bile girecek yakında. Biz anca ekeceğiz. Kuzucuk alma ne verelim Leylüş'üm? Yerle sosis kalmamış kuzucuklar.
Kaşar ver.
Kaşar.
Dur kesilmiş o.
Hı.
Hı?
Gelin bakalım. Şimdi ödüler.
Dolabın kapağını kapat. Bir zahmet.
Şimdi de birer parça vereyim size. Hadi bakalım. Haydi.
Bana da ver bir tane.
<laughs> Sen arasın. Artıkları yetmedi sen.
Patlatacağım sana.
Arasın benim okula gitti mi?
Aha.
E nasıl ama o düzelmedi. Ne yapma gönderdim. Çok öksürüyor.
O da düzelsin.
Gidelim bakalım. Böyle bir hem serin hem sıcak. Her şimdi çarşıya gittim ya böyle bir yürüdüm. Çok sıcakmış gibi geliyor bana ama. Sen gene de kalın montunu gir. Her ihtimale karşı.
Ben yorganı gireceğim zaten.
Bunları kim yiyor? Pick up.
Enişten almış.
Pick up. Eniştem alır. %100 indirimdeydi. İndirimde olmasa almaz.
İndirimde olsaydı birer tane almazdı.
Çok seviyor indirimde olanları. İndirim kovalıyor.
Birer tane alırdı. Üçer tane.
Kaşon kaşon ne o? Karton karton getirirdi. Haklısın, sen de haklısın. İndirimde olsa. Bak şuna, bak şuna. Bak.
Nein.
Nein, o size göre değil.
Nein.
Bak şimdi. Sen o odada. <laughs> Ay insanın boğazından geçmiyor bunlar böyle bak. Bak. Aşklarım benim. Aa, ne verecek teyzesi? Bak bakalım. Bak size köpek maması.
Ne bile bildi.
Bili bili bili. Ay benim ödeklerim.
Çakala bak.
Çakal Dyson da neymiş yanında bence.
Dyson gibi. <laughs> Çakal.
Ama Puffy de 3 tane aldı. Bak kenara götürdü. Şimdi orada yiyecek. Çakal nine. Isıttırma kendini şimdi. Aa.
Dur bakalım ısıracak.
Kız bu neydi?
Daha çakal.
Bak yedi bizimkisi.
Da.
Yemiyor her şeyi.
Hediye verdiler bunu.
Ha. Kuzum.
Kim verdi bunu?
Ama çakal yemesin diye yiyor. Dur bakayım ben ona. Nereden çıkardın kız onu? Ha. Buradan çık. Bak bak çakal geliyor. Sesi duydum. Çakal. <laughs> Puffy'ye bak. Puffy bunu sevdi. Birazcık cebime alayım. Turumuzu bitirdik. Gel kuzum şuradan. Ay plastik çöpler çıkıyor. Ah. Ay Deço. Ren'in eşi. <laughs> İşten geliyor büyük ihtimal. Puffy'ye bakın şimdi Puffy'ye. Yabancı. Deço. Ah kızım kim o?
Bak şuna, bak şuna. Şımarıyor, şımarıyor Deço. Nerede kızım Deço? Ha? Deço dedesi kızımın.
Къде си ти? Къде е красивото момиче? С кога ще идваш ти да ме виждаш? Ще биеме дупето на Пуфи, а? Дупето да бие да дечо.
Çok seviyorlar. Как си, Deço?
Измор.
Уморен. Как да си? Па до кога така ще работим ние?
Е, беше ли му май?
<laughs> Няма да псуваш. Как е Ленката? Ние само по телефона се чуваме.
Ми нещо, нали, сме болни, нещо, аз бех кашлях, сополи, нея заразих, тя сега си го връща, тя пак ме заразява.
Всички болни.
Си го предаваме.
Е, така е.
Айде, Пуфи!
Все така. Не се оправихме още.
Е,
Ама ще се оправим. Ади, ади kızım. Видя сега кучето.
какво става вече?
Нищо от разходка. Bak, haydi, haydi.
Къде е другото куче? Ще го изядеме ли?
<laughs> Geliyor köpekler, kaçalım.
Хайде да го фащаме.
Kaçalım. Hasta olmuşlar Reni ile Deço. <laughs> Deço diyor ben hastaydım diyor. Reni'ye de bulaştırdım. Превеждам, какво си ми казал. Много поздрави на Ренката. Айде, цункам я. Gel. Pufi, önüne bak önüne. Ay, diğeri de benimkinden paçarız. Hadi gidiyoruz eve. Hadi gidelim eve kızım, gel. Yeni perdemiz. Şöyle biraz uzaklaşayım görün. Çok beyaz durdu. Onu ben sarartırım 2 günde. Biraz yemek yapalım da. Şöyle görünüyor arkadaşlar. Beğendiniz mi? Bir tek perde astım. Başka hiçbir şey. Perde aklıma geldi. Geldikten sonra.
Yarın evde olduğumuza göre ne yapıyoruz arkadaşlar? Tabii ki, tabii ki çamaşır yıkıyoruz. Çamaşır, çamaşır. Bir tane açmıştım. Şeye gitmeden önce. Oy geç oldu. Biz ne yaptık bu <laughs> saate kadar biliyor musunuz? Oturduk Mehmet'le. Bir geldim. Zaten arkamdan karardı. O tohumları yapacaktık ya. İşte o saksıları boşaltmamız gerekiyor. Annemden aldığım saksılarda toprak var. O yeni aldığımız toprakla yapacağız. Soğuk oldu. Ben beremi almadım ya bugün. O güneşe aldanıp da tabii güneş batınca soğuk oluyor. Olsun. Üşüdüm biraz. Dedim Mehmet dedim bunu mecbur dışarıda yapacağız. O toprağı böyle bir karıştıracağız. Şey işte tohumları ekmemiz gerekiyor. Dedim yarın evdeyiz, yarın yapalım mı? Ben dedim üşüyorum. Üşüyorum vallahi. Yaparız dedi, yarın yaparız. Dedim öyle yapalım. Hiç uğraşmayalım. <laughs> Saat kaç oldu? Oh oturdum dinlendim. Gel aşkım. Gel gel. Kuzum. Kuzum. Ah ben bunsuz ne yapacağım 2 hafta acaba? Bak kurutmayı çıkaracağız, tamam mı? Geç oldu. Çok geç oldu. İşim var. Uyuyordu. Mutfakta bankın altında yatıyor. Uyuyor normalde. Ama ben kıpırdanınca hemen böyle arkam sıra geziyor. Sen niye kalktın güzel uykundan? Anlat bakayım ablalara. Ben bir yere gitmiyorum. Çok özleyeceğim. Çok özleyeceğim ama annesinin de ihtiyacı var böyle. Değil mi? Annesinin biraz ihtiyacı var. Ben olmayınca Mehmet'le çıkar. Çıkar gezer. Siz bahçeyi temizleyeceksiniz, tamam mı? Bakın şuna ya, uykulu uykulu. Ah benim bebeğim o bebeğim. Canım. Tatlım. Ben öptükçe kafayı bana yaslıyor, daha fazla öpeyim diye. Oh kuzum benim. Oy dilsiz yavrum. Ama ben onun dilinden anlıyorum. Bakışlarından, hareketli, her şeyinden anlıyorum. <laughs> Böyle sık sevesim var. Tamam buradayım. Şunu açıp geleceğim, tamam mı? Oh bugün böyle yarı günü çalıştık, yarı günü uyuduk. <laughs> Bugün hiçbir şey yapmadık. Ama iyiyiz, dinlendik. Şunu da açayım da Mehmet'le otururken. Aa, yarın leylek gelmiştir ki. Ben hala leylek göremedim. <laughs> Martinçka'yı görünce o da bir bollandı. Çok korkuyorum kaybederim diye. Böyle düşmesin. Buradan da kestim. Mehmet onu aslında bayağı sağlam bağladı ama hala leylek yok. İşe giderken tarlalara bakıyorum. Orada bir mısır tarlası bir şey var. Onu böyle sürünce büyük ihtimal bir şeyler var orada yiyecek. Oraya çok geliyorlardı. Ben hep görüyordum her yıl.
Ama daha erken. Gelir inşallah. Erken erken derken bugün ayın kaçı? 18'i. Çanakkale zaferiniz kutlu olsun. 18 değil mi bugün? Evet 18'i. Çünkü biz 19'una çalıştık. Oradan tarihleri bazen karıştırabiliyorum. Günleri karıştırmam da salı. <laughs> Çarşamba izinli olduğumu bildiğim için. Ama ay işte 21 Mart sonra 22 geldi. Bahar geldi. Bahar geldi. İnşallah buraya da gelir. Geceleri çok soğuk. Sabah -3'tü arkadaşlar. Sabah -3 ile gittik. Bugün maksimum derece 10. Ama yani iyi. Sabah ve akşam çok serin oluyor. Düzelecek. Öyle dediler. Hadi bir de bunları çıkarayım ben şimdi. Bunu açayım ve gideyim. <laughs> İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.